Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Burak Çelik'ten yepyeni paylaşım geldi. Çelik yeni fotoğrafını Instagram hesabından paylaşarak sevenlerinin beğenisini sundu. Ben de sizler için Çelik'in yepyeni e, görüntülerinden oluşan videomu kanalımda paylaşıyorum. Umarım memnun kalırsınız. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.